Aa Tarık duyuyor musun? Metal dedektörü burada ötüyor. Hadi oğlum kazalım, acaba ne çıkacak? Hemen kazıyorum arkadaşlar. Çok merak ettim abi, acaba burada ne var ne var? Kazalım şöyle bir taş kazalım. Aa şuna bakın. Bildiğiniz gizli bir araba bulduk arkadaşlar. Bakın yer altında araba bulduk metal dedektörüyle. Hadi bu arabayı çıkartalım buradan. Bu arabayı buradan çıkarmak biraz zor olacak ama olsun. Kanka lütfen bu araba benim olsun. Ya Tarık ya senin araban var ya kardeşim, bu araba senin değil mi? Evet benim arabam ama yeni bir araba istiyorum. Hayır Tarık, bu araba benim oldu kardeşim çünkü ben buldum. <laughs> Arabaya bakın arkadaşlar, bu arabayı yer altından çıkarttım. Vay be, süper araba, hayırlı olsun. Teşekkür ederim Tarık. Hemen şöyle arkadaşlar arabamızı garaja park edelim. Tamamdır. Bir de buralara baksana, belki buradan da bir şey çıkar. Bakayım mı diyorsun Tarık? Tamam bakayım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi garajımıza bakıyoruz. Bakalım işler bulabilecek miyiz? Şöyle bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım. Ha? Aa, burada bir şey ötüyor. Aa, kaz bakalım acaba ne çıkacak? Tamam dur Tarık, kazıyorum kanka. Hemen kazıyorum. Burada bir şeyler var Tarık. Burada bir şeyler var. Ama ne bulursan bana vereceksin. Ya Tarık niyeymiş o? Çünkü ben söyledim. Tamam Tarık tamam. Ne bulursam sana vereceğim bu sefer, tamam mı? Tamam teşekkür ederim. Hadi bakalım o zaman kazıyorum Ferited ailesi. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Garajımın altında ne olabilir ki abi? Şu an aşırı merak ettim biliyor musunuz? Hadi bakalım abi. Oo bu bayağı derindeymiş ya. Ne kadar... Ha? Siz de kimsiniz? Aa, saldırıyorlar. Olamaz. Oh, saldırıyorlar arkadaşlar. Aa, bunlar yam yam. Saldırıyorlar, yardım edin. Şunlara bakın, şunlara bakın. Olamaz arkadaşlar, şu parkuru hemen geçmem lazım. Kaç kaç kaç. Aa gelemezsiniz ki, hadi gelsenize. Ee, gelemiyoruz işte böyle, bak böyle kalırsınız orada. Abi şunlara bakın, yam yamlar. Aa bak biri lava düştü. Aa! Abi yam yam kabilesine geldim ya. Neredeyim ben böyle? Dur bakın burada merdiven varmış. Merdivenle nereye çıkıyor acaba, çok merak ettim. Uh ucuz kurtuldum ya. Az kalsın var ya beni pişireceklerdi arkadaşlar. Beni yiyecek. Ha? Burası eve çıkıyor.
Aşkım hoş geldin.
Hoş geldin babacığım. Hoş bulduk. Şey, burada nasıl olabilir ya?
Ne oldu ki?
Yo bir şey yok örümcek kız. Kıralım hemen şunu arkadaşlar. Bu ne ya? Yamyamlar benim evime doğru gizli bir geçit açmış arkadaşlar ve benim haberim yok.
Bir şey mi oldu aşkım?
Yo bir şey olmadı örümcek kız. Şey e, ben gidiyorum, neyse görüşürüz. Görüşürüz babacığım. Ah, gidelim arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Tarık başıma neler geldi bir bilsem var ya. Ne oldu? Oğlum benim garajımın altında yamyam kabilesi varmış. Ve benim evime doğru gizli geçit açmışlar. Haberim yok oğlum. Bizi yiyeceklermiş bunlar. Eyvah, iyi ki de Musun? Evet, son anda gizli geçti, kapattım. Bence bu metal dedektörüyle araştırmaya devam edelim. Çok gizemli şeyler buluyoruz. Evet Tarık, doğru söylüyorsun. Hadi devam edelim bari. Bu sefer ne bulursam benim olacak. Ya tamam Tarık Bey. Oğlum ne kadar beleşçisin. Tamam tamam sana vereceğim yani. <laughs> Ya benim de bir şeylerim olsun. Tamam Tarık, olacak, merak etme kardeşim. Ha? O burada bir şey ötüyor. Tarık benzinliğin burada bir şeyler var. Hadi kazalım. Tamam benim olacak ama, tamam mı? Tamam Tarık tamam, senin olacak, bir çekil kardeşim. Burayı kazmam lazım. Allah Allah, ne kadar beleşçisin Tarık ya. Ne kadar beleşçisin ya. Ya alt üstü bir şey istedim. Tamam Tarık, isteme kardeşim. Onu arkadaşlar burası ne kadar derin ya. Aşırı derin Ferit dairesi. Dur bakayım, burada toprak varmış. Direkt toprak kazalım arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Abi bu ne kadar derinmiş ya. Aşırı derindi arkadaşlar. Kaz kaz bitmiyor, şuna bakın. <laughs> Geri mi dönsem acaba arkadaşlar? Burada bir şey yok ki abi. Baksanıza şuna. Aşırı derinde. Aa tamamdır, bir şeyler buldum. Ama aşırı derin. Allah! Neredeyim ben ya? Ah, neredeyim ben?
Ha ha ha. Seninle bir oyun oynamak istiyorum.
Aa testere!
Ben testere. Önündeki matematik sorusuna cevap vererek oyuna başlayabilirsin.
Ne diyor? beş çarpı iki. yedi mi yoksa on mu? Tabii ki de kolay arkadaşlar. beş çarpı ikinin cevabı on. Tamamdır o. Bitti arkadaşlar, geçtim. Burada ne diyor abi? Burada ne diyor? Düğmeyi bul diyor. Nereden bulacağım ben düğmeyi?
Eğer düğmeyi bulamazsan ve kaybedersen ölürsün.
Olamaz arkadaşlar, nereye düştüm ben böyle? Hayır. Tamam, düğmeyi bulmam lazım. Ferited sakin ol. Ferited sakin ol. Ferited sakin ol. Şimdi düğme nerede olabilir? Düğme nerede olabilir? Ağaçlara bakalım. Ağaçlarda yok. Suyun altına bakacağım arkadaşlar. Suyun altına bakacağım. Aa şurada bir gariplik var. Aa burada bir gariplik var, görüyor musunuz? Aa, buldum. Buldum. Buldum düğmeyi. Vallahi buldum arkadaşlar. Aşırı kolaymış abi. Hemen düğmeyi hemen şuraya koyalım. Tamamdır Ferited ailesi. Oo, burada bir parkur var. Ya abi ben nasıl geçeceğim abi parkuru ya? Baksanıza hiçbir şey yok.
Aklını kullan.
Aklımı mı kullanayım? Abi nasıl aklımı kullanayım yani, blok yok, nereye atlayacağım? Şöyle bakalım arkadaşlar. Ha, görünmez bloklar var. Aa şimdi anladım. Bakın, görünmez blok. Şurada bir tane var. Burada var zaten. Bir de şuraya atlayacağız arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır.
Aferin sana. Başarıyla tamamladın. Şimdi bu matematik sorusuna doğru cevap vereceksin.
Ne diyor arkadaşlar? yedi yüz otuz artı altmış altı. Kaç olabilir abi? yedi yüz seksen dokuz mu yoksa yedi yüz doksan altı mı? Olamaz arkadaşlar. Benim matematiğim o kadar iyi değil. Sallayacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum sallayacağım. yedi yüz seksen dokuz mu yedi yüz doksan altı mı? yedi yüz doksan altı. Aa, doğru bildim.
Ha ha, bayağı şanslısın he.
Evet çok şanslıyım, çok şanslıyım. Ne diyor arkadaşlar burada? elli bölü iki. beş mi eder, yirmi beş mi eder? Abi bu sorunun cevabı çok basit. elli ikiye bölersek arkadaşlar ikiye böldük, beş eder tabi. Şaka yaptım, yirmi beş eder. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar, o kadar matematik kötü değil yani. O kadar kötü değil yani. Eee Burada ne yapacağız?
Burada hafızanın ne kadar iyi olduğunu test edeceğiz.
Hafıza testi mi?
Sana şimdi doğru dizilimi söyleyeceğim ve aklına tutmaya çalışacaksın.
Tamam, doğru dizilimi söyleyin abi, aklıma tutmaya çalışayım.
Sol sağ, sol sol sağ sağ sol sağ.
Ne diyorsun abi?
Bol şans.
Ne diyorsun abi? Bu ne dedin ya, unuttum. Sol sağ. Tamam, buraya kadar doğru. Tamam, buraya kadar doğru. Huh.
Sonrasını hatırlamak zorundasın.
Evet farkındayım abi, hatırlamak zorundayım. Sol sağ. Ee, sağ yok, sağ değil, sağ demedi, sağ demedi. Ee, sol dedi. Sol dedi. Tamam. Oh, oh, sol dedi, evet hatırladım, tamam. Buradan e, sağ mı demişti? Yo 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 hatırladım, sol demişti. Tamam tamam tamam, okey abi, buradan sonra kolay. Sol sol sağ sağ vardı iki tane, onu hatırlıyorum. O zaman buradan sonra e, sağ olacak. Tamam. Oh, oh, süper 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 süper.
Aferin, iyi gidiyorsun.
Tamam. Sol sol sağ sağ demişti. Sağ. Ah, tamam abi, ölmedim. Oh, tamam. Son iki blok, son iki blok. Buradan sağ mıydı sol muydu? Dur. Dur, hatırlamaya çalışıyorum. Sağ sol yok. Öyle demedi. Sol ya da sağ sağ mı? Yok, sağ sağ kesinlikle değil. Ona eminim. Sol sol da değil. Sol sağ. Aa tamam hatırladım. Sol sağ sol sağ. Tamam hatırladım hatırladım. Oh geçtim arkadaşlar. Vallahi geçtim. Ee, bak nasıl geçtim, gördün mü? Aa!
Aferin sana. Son soruya geldin.
Oh, bu, bu nasıl bir soru?
Bakalım bu soruya doğru cevap verebilecek misin? <laughs>
Hayır, olamaz. Nereden bileyim ben bu sorunun cevabını, nereden bileyim? Ferited beynini kullan. Ferited beynini kullan. Hadi başarırsın dostum. Hadi hadi düşün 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 düşün. Buldum.
Söyle bakalım neymiş bunun cevabı?
Tabii ki de bu. Hadi bakalım, doğru bildim. Birader iyi misin? Tarık başıma neler geldi? Tarık başıma neler geldi? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Oğlum korktum biliyor musun sen ses alamayınca? Ne oldu? Tarık değişik oyunların içine girdim. Videoyu izlerse kardeşim yayınladığında başıma neler geldi bir bilsen var ya. Harbiden merak ettim şimdi. Boş ver Tarık, fazla merak etme. Neyse ne yapalım, metal dedektörle araştırmaya devam edelim. Gel Tarık, başka şeyler bulmaya çalışalım. Ne bulursak bir ev olacak. Tamam Tarık be, senin ne olacak be, Allah Allah. Bin kere söyledin şunu, tamam be. Bakalım arkadaşlar, bakalım. Aha şurada bir şeyler ötüyor. Aa burada bir şeyler var. Koz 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 koz. Tamam kazıyorum arkadaşlar. Burada burada buralarda arkadaşlar. Buralarda geniş bir alanda öttü. Abi eminim kesin burada bir şey var arkadaşlar. Aman Allah'ım abi, acaba ne çıkacak çok merak ediyorum Ferited ailesi. Böyle geniş geniş kazacağım. Direkt aşağı doğru kazmayacağım arkadaşlar. Sonra böyle tuzağa falan düşüyoruz abi. Aman aman abi, tekrar aynı şeyi yaşamayalım. Aha. Ne var arkadaşlar burada? Oo, uçak bulduk. Ana uçağa bakın. Birader ben uçuracağım. Hayır ben uçuracağım Tarık. Bir kere ben uçurayım, ben uçurayım. Hayır ben uçuracağım.
Hayır ben uçuracağım. Ben uçuracağım. Ben uçuracağım. Tamam sen uçur sonra ben uçuracağım. Sen uçurmayacaksın. Tamam Tarık, bir kere ben uçurayım sonra sen uçurursun. Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Uhu, uçağa bakın. Abi mükemmel abi ya. Bildiğiniz metal dedektörüyle uçak bulduk. Uçağımız çekil önümden çekil. Tabii ki de arkadaşlar bu Tarık'ın uçağı, benim uçağım değil. <laughs> Vay be şuna bakın. Çok iyi arkadaşlar, şu an uçabiliyorum. Ha? Ha? Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Hayır. Oo, olamaz. Arkadaşlar kaza yaptık. Şuna bakın.
Hey, ne yapıyorsun dükkanımda?
Aa, Tolga abi. Aa, ya kusura bakma abi, kaza yaptım.
Çık git buradan.
Ha, tamam gidiyorum abi, gidiyorum abi. Eyvah arkadaşlar bakın Tolga abinin telefoncunun dükkanına girdik. Uçağıma ne yaptın? Tarık ufak bir kaza oldu kardeşim ya. <laughs> Tarık niye ağlıyorsun? Aa, uçağım patladı. <laughs> Tamam Tarık merak etme, ben sana şimdi yeni bir uçak bulacağım kardeşim ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar videonun daha sonuna gelip Tarık ağlıyor abi. Tarık niye ağlıyor, çocuk musun ya? Sağda solda giden video var Ferited ailesi, tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan video tıklayın arkadaşlar. Oh burada bir şey ötüyor. Oh burada bir şey ötüyor arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.